Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lor tatlısı yapacağım. Bir su bardağı sütü tenceremize alıyoruz. Bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı irmik, bir su bardağı buğday unu, üç yemek kaşığı tereyağı tenceremize aldık ve karıştırıyoruz. İyice karıştırınca ateşe alıp pişireceğiz. Karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Kenarlardan da toparlayarak pişirmeye devam ediyoruz. Bir hamur kıvamına gelecek. Hamurumuz toparlansa da bir beş dakika daha pişireceğiz. Yine karıştırmayı bırakmıyoruz. Ocağımın altını kapatıyorum. Helva kıvamında bir hamurumuz oldu. Yarım kiloya yakın lor peyniri koyuyorum. Önce elimle şöyle bir parçalıyorum peynirimi. Lor ile hamuru birbirine güzelce yedireceğiz. Hamur henüz daha sıcak olduğu için elimi koyamıyorum. Biraz soğuyunca elimi de koyarım. Lorlarımız hamurun içerisinde kaybolana kadar eziyoruz. Şimdi elimle yoğurmaya devam ediyorum. Lorlar eridi. Şimdi içerisine bir paket kabartma tozu döküyorum. Bir de vanilya şekeri boşaltıyorum. Vanilya şekeri isteğe bağlıdır. Kabartma tozumuzla da tekrar yoğuruyoruz. Şimdi yumurtalarımızı kırıyorum. Yumurtaları da güzelce yedireceğiz hamura. Yumurtaların eklenmesiyle yapışkan bir hal aldı hamurumuz. Şekil verme aşamasına geçtik. Elimi suda ıslatıyorum. Bu şekilde yuvarlaklar yapıp tepsiye yerleştiriyorum.
Yaparken elinizi bol suyla ıslatmakta fayda var. Tatlımız fırına gitmeye hazır. yüz seksen derecede altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Tatlımız fırında pişerken biz de şurubunu hazırlayacağız. iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ekliyoruz. bir yemek kaşığı limon suyu. Baklava şurubu gibi çok kaynamayacak. Kaynadıktan sonra bir on dakika kaynaması yeterli olacaktır. Benim fırınımda otuz dakikada pişti. Şimdi şurubuyla buluşturuyorum. Şurubumuz da sıcak. Kürdanlar batırıyoruz tatlımıza. Yumuşak bir tatlı çünkü. Daha güzel çekecektir şurubunu. Tüm tatlılarımı dolaşıyorum. Bir saate kadar şurubunu çekecektir. Lor tatlımızın sunum zamanı geldi. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.